Arkadaşlar biliyorsunuz ki 1 Ocak 2021 tarihinde I Pet Goat 3 yayımlandı. Bizler de bir an önce analiz gelmesini beklediğinizi bildiğimiz için animasyonun incelemesini yapıp yayımlayan ilk kanallardan biriydik. Bu videomuzda diğer iki animasyona cevap niteliğinde olan üçüncü animasyonu gelin daha yakından inceleyelim. Görüldüğü üzere animasyon Trump ve Biden arasındaki kavgayla başlıyor. Aslında bu iki isim dünyayı yöneten küresel gizli güçlerin iki kanadını temsil ediyor. Trump ve Biden arasındaki çatışma esasında dünya sermayesinin neredeyse %70'ine sahip olan Rockefeller ve Rothschild aileleri arasındaki güç mücadelesi. Bu iki ailenin nihai hedeflerinin aynı olmasına rağmen anlaşmazlık yaşadıkları noktanın Çin olduğunu biliyoruz. Günümüzde Çin dünya gücü olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Bu da küresel gücün Amerika'dan Çin'e kayacağını işaret ediyor. Nitekim kadraj uzaklaştığında Trump ve Biden'ın dövüştükleri binanın Çin mimarisi olması da aynı konuya vurgu yapmak için kullanılmış. Arkalarında bulunan ve kavgayı izleyen tek gözlü piramit, hepimizin bildiği gibi başta Amerika olmak üzere dünyayı yöneten gizli gücü yani Illuminati simgeliyor. Gökyüzündeki kırmızılıksa Trump-Biden arasındaki çatışmanın Amerika'yı karıştıracağına ve Amerikan iç savaşını başlatacağını işaret ediyor. Bu noktada geçtiğimiz günlerde Amerika Kongre binasının Trump destekçileri tarafından basıldığını hatırlatmakta fayda var. Ve koronavirüsün de Illuminati'nin planladığı yeni dünya düzenine hizmet etmek için ortaya çıkarıldığı mesajı var. Bu kısımda bir önceki sahnedeki kavganın sahte Mesih Deccal tarafından kontrol edildiğini ve izlendiği vurgulanıyor. Gizlendiği yerde emrindeki askerleriyle her şeyi kontrol altında tutuyor. Bu sahnede Fransa'da savaş başlamış. Bir kişi vuruluyor, arkasında mezarlık var. Ölen daha fazla sayıda insan olduğunu işaret edilmiş. Bir yandan da trans halinde yarı insan yarı robot karışımı cyborg bir çocuğun dans etmekte olduğunu görüyoruz. Çıkan savaş neticesinde Fransa'nın simgesi Eyfel Kulesi bir uçak saldırısıyla yıkılıyor. Ardından vurulan insana 666 kodlu aşı yapılıyor. Aşının vurulan kişiye etki etmediği ortada. Tüm bunlar olurken cyborg çocuk hiçbir şeyi önemsemeden trans halinde dansına devam ediyor.
Olan hiçbir şeyden etkilenmeyen, düşünme yetisini kaybetmiş, insan modelinin bu çocukla ifade edildiğini görüyoruz. Yeni dünya düzeni kapsamında oluşturulmak istenen insan modeli olduğu gayet açık. Mitolojik bir varlık olan, gücü, erdemi ve yüceliği temsil eden Zümrüdü Anka kuşunun bir bebek taşıdığını ve bebeği Bakü'deki Kız Kulesi'ne bıraktığını görüyoruz. Taşımakta olduğu özel bir bebek, yani Mehdi. Azerbaycan'da doğuyor ve yıllar sonra büyüdüğünde Ayasofya'da imam olarak namaz kıldırıyor. Mehdi'nin çıkmasının ardından hemen ayaklanarak harekete geçen Deccal, sahte uzaylı istilası projesini hayata geçirmiş. Hatırlarsak 1994 yılında piyasaya sürüldüğü düşünülen Illuminati kartlarında da bazı kartlar sahte uzaylı istilasına işaret ediyordu. Deccal'in harekete geçmesiyle aynı anda Ahit sandığı Ayasofya'nın altında bulunarak ortaya çıkarılıyor. Ahit sandığının çıkma yerinin Ayasofya olarak seçilmesi tesadüf değil. Araştırmacı yazar Erhan Altunay, tapınakçıların Ahit sandığının Ayasofya'da bulunduğuna ve Ahit sandığıyla beraber Tanrı ile iletişim kuracaklarına inandıklarını naklediyor. Sandığın içinde İbranice tabletler var. Tevrat'ta detaylı olarak tarif edilen ve Kur'an'da da tabut olarak geçen Ahit sandığında 10 emir tabletlerinin saklanıldığı düşünülür. Animasyonda da Mehdi sandığın içinden çıkan tabletleri tüm dünyaya duyuruyor. Orijinal Tevrat'ın bulunduğunu ve onda Muhammed Allah'ın elçisidir yazdığını açıklıyor. Barnabas İncil'inin de bulunduğunu, onda Allah'ın elçisi Muhammed olarak yazıldığını, Kur'an'daki aynı ayeti içerdiğini yazmaları kamuoyuna göstererek kanıtlıyor. Bu sahnede Mehdi'nin demokrasi ve özgürlük adı altında hizmet veren gece kulüplerine son verdiğini görüyoruz. Kur'an'da açılan sayfalar Ali İmran Suresi 62, 63 ve 64. ayetler. Ayetlerin meali ise şu şekilde. Şüphesiz bu anlatılanlar gerçek kıssalardır. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Şüphesiz Allah, kudreti daima üstün gelen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır. Eğer onlar bu gerçekleri kabul etmezlerse üzülme. Çünkü Allah bozguncuları çok iyi bilir. Resulüm, de ki, ey ehli kitap, sizinle aramızda ortak olan bir söze, şu ortak noktaya gelin. Allah'tan başkasına kulluk etmeyelim. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım ve Allah'ı bırakıp da birbirimizi Rab edinmeyelim. Eğer yüz çevirirlerse şahit olun ki biz elbette Müslümanlarız deyin.
Hz. Musa, Tur Dağı'na Allah'la konuşmaya çıktığında Samiri, Musa'nın yok olduğunu ve İsrailoğullarının yeni bir tanrı bulması gerektiğini söylemişti. Ve İsrailoğullarını altından buzağı şeklindeki bir putla saptırmıştı. Animasyonun bu kısmında Dünya Bankası'nın hemen önünde gördüğümüz altından boğa, Samiri'nin yaptığı putla ilişkilendirilmiş. Yeni dünya düzeni kapsamında tıpkı Samiri'nin yaptığı gibi küresel para sistemi kullanılarak insanlığın saptırıldığını işaret ediyor. Mehdi, boğayı boynundan vurarak Dünya Bankası'na ve paraya tapınmak üzere inşa edilen sisteme son veriyor. Günümüz para sistemine son verilmesiyle gökten dolarların yağdığını görüyoruz. Bugün o topraklarda çok değerli olan doları Afrikalı bir çocuk ayağıyla ezip geçiyor. Artık dünyaya gerçek zenginlik hakim. Dolara ihtiyaç yok. Bu sahnede Mescid-i Aksa'nın olduğu yere Süleyman Tapınağı inşa edilmiş. Yani Yahudilerin bir şekilde Mescid-i Aksa'yı yıkarak Süleyman Tapınağı'nı inşa edeceklerini, ancak işlerin hayal ettikleri gibi gitmeyeceğini görüyoruz. Çünkü bu sahneden anlaşılıyor ki Kudüs'te İslamiyet hakim. Buradaki Türk bayrağıyla İslamiyet'in yükselişinde Türkiye'nin önemli bir rol oynadığını görüyoruz. Burada görüldüğü üzere Mehdi'nin kullandığı uçağın ismi Hüdhüd ve Hüdhüd ismi Kur'an-ı Kerim'de Süleyman kıssasında geçen bilge bir kuş. Arapçada herkesin göremediği şeyleri görebilen kimseler için de kullanılıyor. Yani uçağın adı bilinçli bir şekilde Hüdhüd olarak seçilmiş. Son sahnede ise nihayetinde Mehdi, Deccal'e ve Deccaliyet sistemine son veriyor. İslam tüm dünyaya barış getiriyor. Videoyu hazırlayan I Pet Goat yapımcı firması değil, bir Türk tarafından yapılmış veya yaptırılmış olma ihtimali yüksek. Bunu da kanalın yapmış olduğu paylaşımlardan ve takip ettiği hesaplardan anlayabiliriz. Animasyonun tamamını incelemek isteyen kanalın linkini açıklamadan ulaşabilir. Biz gördüklerimizi sizlerle paylaştık. Elbette yapılan çıkarımlar birbirinden farklı olabilir. I Pet Goat'ın diğer animasyonları ile ilgili teorisyenler hala birbirinden farklı fikirler öne sürmeye devam ediyor. Sonuçta bakış açınızın da olayları değerlendirme biçiminizi şekillendirdiği aşikar. Bu animasyonla ilgili sizlerin ne düşündüğünü merak ediyoruz. Lütfen yorumlarda belirtin. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Desteğiniz bizler için çok önemli. Videoyu beğenip paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgili bilgi avcıları, yeni bir bilgi avında buluşmak üzere, hoşça kalın.